Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'taki karakterlerin böyle tarihlerine bakacağız, geçmişlerine bakacağız ve arka hikayelerine bakacağız. Arka plan hikayelerine. Bayağı bir derin ineceğiz, bayağı bir derin ineceğiz. Brawl Stars'ta dört tane belli karakter var, hikayeleri çok korkunç olan dört tane karakterimiz var. Bunlardan bir tanesi tabii ki tahmin edebileceğiniz üzere yani Mortis olabilir, diğeri Chuck olabilir. Bu iki karakter zaten oyunun en korkunç karakterleri. Mortis'in de kardeşi geliyor biliyorsunuz. Kenji geliyor. Daha doğrusu çakma Mortis geliyor. Ben Kenji'ye böyle çakma Mortis dediğim için Mortis'te bu videoyu koymak isterim. Bu videoda dört tane karakterin geçmişine bakacağız. Ve sen de bu geçmişe bakarken bir tane like atabilirsin. Çünkü bu geçmiş videosu yaklaşık otuz beş dakika, otuz dakika, yirmi beş dakika, artık editör bey ne kadar bu videoyu yaparsa o kadar uzunlukta olacak. Uzun bir video olacak. Git al çay kahveni al bir, ya da kola al, ben kola içiyorum burada. Bir şeylerini al gel kanka. Yemek yerken aç beni izle. Sakin sakin bir şey anlatacağım sana. Arkadaşlar ilk karakterimiz Grom. Grom karakterinin ben bir tane shorts videosunu çekmiştim. O shorts videosunda Grom'un zaten korkunç bir karakter olduğunu ve bu korkunç karakterin bayağı rahatsız edici bir geçmiş olduğunu anlatmıştım size. Grom oyuna iki bin yirmi birin sonlarında eklendi. Grom, Ash ve Moe, yani şu son gelen fare karakteri bir tane gruba ait. Siz de biliyorsunuz böyle kale grubu var. O kale grubuna ait. Grom da Ash gibi saldırıyor yani. Mantıken Ash gibi saldırıyor ama şu şekilde saldırıyor. Hani Ash böyle ultisini kullanınca çapraz bir şekilde dört beş tane yaratık bırakıyor ya. Grom dört tane yaratık bırakıyor. Daha doğrusu dörde atılmış bir tane atış efekti kullanıyor. Bakın şu şekilde bir tane efekt kullanıyor. Tam Grom'un yani çapraz versiyonu, biraz değişik hali gibi. Daha doğrusu Ash'in birazcık değişik hali gibi. Ama bu karakterin saldırısıyla bizim bir derdimiz yok. Bu karakterin en büyük sıkıntısı ne biliyor musunuz? Bu karakterin kapşonun altında hangi yüz var bilmiyorduk. Hangi yüz olduğunu bilmiyorduk ama Brawl Stars bize bir tane animasyon paylaştı. Yani Grom'un artık maskesinin altında, kapşonun altında ne olduğunu biliyoruz. Grom'un tanıtıldığı Brawl Talk'ta on beş saniyelik bir tane video var arkadaşlar. Bu on beş saniyelik bir tane videoda Grom'un çocuklardan çok korktuğunu ve birkaç tane çocuk karakterin gösterildiğini ve geçmişini hatırladığı için bazı şeylerden bayağı bir korktuğunu biliyoruz. Ve bu videoyu doğru zamanda durdurursanız ikiye bölünmüş Bruce karakteri var arkadaşlar. Bruce karakterinde ne olduğunu bilmeyenler varsa, abi oyunda Bruce karakteri yok diye soranlar olursa, Bruce karakterinin Nita'nın ayısı. İkiye bölünmüş Bruce karakterinin peluş oyuncağı var bu Brawl Talk videosunda. Büyük soru şu: Grom neden çocuklardan çok korkuyor diye soracaksınızdır büyük ihtimalle. Brawl Stars'ın wiki sayfasına bakarsak Grom'un tek zayıf noktasının anaokulu zamanında çalıştığı geçmiş günlerden kalan birkaç hatıra olduğunu göreceksiniz. Bu da Grom'un muhtemelen bir öğretmen olduğunu gösteriyor. Bazı arkadaşlar Grom'a güvenlik görevlisi diyor ama bence Grom bir öğretmen. Çünkü bu fotoğraflarda bildiğiniz öğretmen gibi çekilmiş. Güvenlik görevlisi takım elbise gibi kravat takmaz mesela. Buradan itibaren farklı şeylere bakacağız arkadaşlar. Bu bilgileri verdikten sonra Grom'un pinlerine bakarsanız Grom'un pinlerinde korkunç şeyler var aslında. Grom'un üzgün pini var arkadaşlar. Bu üzgün pininde Grom'un bir tane sözü var. Grom şöyle söylüyor. Çocukların bana güldüğünü duyuyorum anlamına gelen bir sesi var Grom'un burada. Bu da Grom'un çocuklardan nasıl bu kadar korktuğunu anlatıyor. Yani bayağı bir korku çocuklardan. Buradan da bunu anlayabilirsin. Grom anaokulunda sınıftaki çocuklara ders verirken çocuklar büyük ihtimalle yaramazlık yapıyordu ve çocuklar yaramazlık yapınca Grom'u tamamen çileden çıkartıyordu arkadaşlar. Hatta açıklama kısmında burada anaokulunda çalıştığı zamanlardan itibaren bir zayıf noktası vardı. Burada güvenlik elemanı da olsa diyor ama yani Bazı yerlerde anaokulunda çalıştığı da gözüküyor. Sizce Grom bir güvenlik görevlisi mi yoksa anaokulunda bir öğretmen mi? Bunu lütfen yorumlarda belirtin. O animasyona göre öğretmen ama buradaki açıklamaya göre bildiğiniz güvenlik görevlisi. Peki bir anaokulu öğretmeni Grom gibi delirirse ne olur? Bu animasyonda olduğu gibi. Bruce'un parçalanmış peluşunu görürsünüz. Masanın altındaki Bibi'nin sakızını görürsünüz. Kırık bir salıncak görürsünüz ve Grom'un etrafı tamamen parçaladığını görürsünüz arkadaşlar. Yani öğrenciler Grom'u bayağı kızdırmış. Bu animasyonda son iki görüntü var. İki görüntü ise birazcık daha tehlikeli. Bakın şu an Grom'un yüzüne zoom yaparsak oyunda Grom oldukça normal gözüküyor. Fakat bu son iki animasyonda Grom'un yüzünü sanki böyle şeytan gibi çizmişler. Grom da buna çok sinirlenmiş olmalı. Sonra ise ekranda böyle yanıp duran bir tane bir görsel göreceksiniz. Bir bomba gibi bir şey. Bu da büyük ihtimalle Grom'un saldırısını, Grom'un kullandığı bombaları gösteriyor. Ben Grom'un şöyle bir hikayesi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Grom bu anaokulunda çalışan bir öğretmen olabilir. Anaokulunu inşa etmiş kişi olabilir. Güvenlik görevlisi de olabilir. Herhangi bir şey olduğu önemli değil. Ama Grom'un tek mantıklı olan şey şu. Çocuklar Grom'u çok sinirlendirdi. Grom da anaokulunu bildiğiniz bombalarıyla ateş etti böyle. Bildiğiniz bak şöyle ateş etti. Başka bir olay olduğunu ben düşünmüyorum. Tamamen orayı parçalamış bir karakter olabilir Brawl Stars'ın hikayesine göre. Bana göre geçmişte en korkunç olan karakterlerden bir tanesi Grom. Bunun için short çekmiştim. Bayağı korkunç bir şey arkadaşlar bu karakter. Belki de şu an maske takmasının nedeni çocukların onu tanımaması da olabilir. Biliyorsunuz ki Brawl Stars'ta o çocukların okulu tamamen kaybolduktan sonra Grom güvenlik görevlisi olarak Star Park'a gidiyor. Star Park'ta herhalde diğer karakterler beni tanımasın diye maske takıyor olabilir. Şu kapşonu takıyor olabilir. Bunu da bilmiyorum. Bu da bir teori. Evet, sırada en sevdiğim karakter. Yaklaşık oyundaki her üç kişiden birisinin main'i olan, herkes main'im main'im diye gezdiği bir karaktere geçiyoruz. Sırada Mortis. Mortis main'ler merhaba. Evet, Mortis de var bu videoda arkadaşlar. Mortis gizlice Brawl Stars'ı ele geçirmeye çalışan bir dahi. Hatta Mortis'in kendi kostümünü gösterelim ki aynı daha daha gerçekçi olsun. Mortis'in gerçek yüzünü daha gerçekçi görün. Mortis'in Brawl Stars'ı ele geçirmeye çalıştığını oyun içinde oynarsanız hiçbir zaman anlayamazsınız. Fakat Brawl Stars'ın hikayesini dinlerseniz Mortis bildiğiniz Brawl Stars evrenini ele geçirmeye çalışan bir karakter. Brawl Stars'ın bildiğiniz hükümdarı olmaya çalışıyor Mortis. Çöp bir karakterden nasıl Brawl Stars'ın dehası olduğuna şimdi bakacağız. Mortis'in bir de şöyle bir özelliği var. Mortis Brawl Stars'taki kaybetme oranı en yüksek olan karakter. Fakat herkes neden bunu oynuyor diye soracaksınız. Çünkü oynama oranı en yüksek, kaybetme oranı da en yüksek karakter. İnsanlar kaybettiği karakteri neden oynuyor? Çünkü çok havalı arkadaşlar. Havalı olan bir karakteri neden oynamasın insanlar? Havalı olduğu için oynuyor. Mortis main olmak bayağı havalı bir şey sanırım. O yüzden insanlar bu karakteri bayağı bir oynuyor. O yüzden Brawl Stars'ta Mortis oldukça sevilen bir karakter. Şimdi Mortis'in açıklamasına bakarsak Mortis bir vampir ve cenaze levazımatçısı diyor. Levazımatın ne olduğunu bilmiyorum ama galiba cenazeyle ilgili bir şey. Galiba cenaze şeyleri üreten birisi olabilir sanırım. Ancak Star Park'ta kimse hayatını kaybetmediği için işleri kesat diyor. Doğru. Zaten Star Park'ta da kimse ölmüyor, siz de biliyorsunuz. Ve Mortis'in bir vampir olduğunu düşünebilirsiniz. Mortis'in ölümsüz olduğunu düşünebilirsiniz. Mortis'in kesinlikle ölümsüz olduğunu düşünebilirsiniz. Aynı Frank gibi olduğunu düşünebilirsiniz ama yanılıyorsunuz. Mortis'in oyundaki ses dosyalarına gelirsek Mortis'in bir tane sesi var arkadaşlar. Mortis the Mortal deniliyor. Mortal ölümlü demek. Mortis ölümlü Mortis anlamına gelen bir kelime kullanıyor. Yani Mortis gerçek bir insan arkadaşlar. Herhangi bir karakter değil. Ölümsüz birisi değil.
Maske takmış, kulakları uzun, herhalde bir yani böyle annesinden babasından aldığı genetiklere sahip kulakları uzun bir karakter de olabilir. Yüzünü beyaza boyayan bir karakter de olabilir. Bildiğiniz insan bu karakter. Zamanında Mortis'in bir tane haritası gelmişti. Mezarlık haritası vardı arkadaşlar. Mezarlık haritasında Mortis bir tane mezarlık kazıyordu. Orada Dynamike'a bir tane mezarlık kazıyordu. Ama şu ana kadar Star Park'ta kimse ölmedi. Ve Mortis'in akrabalarına bakarsak Emz'in amcası oluyor Mortis. Mortis yani Emz'in amcası oluyor. Emz de Mortis'in yeğeni mi oluyor? Öyle bir şey oluyor sanırım yani. Ben tam olarak akrabalık ilişkilerini tam olarak bilmiyorum. Aynı zamanda Mortis Frank'in kardeşi. Ama kesin bilgi değil Frank'in kardeşi oldu ama Emz'in amcası olduğu kesin bilgi. Ve Mortis bir tane mezarlık inşa etmişti. Orada neler saklıyor? Neden bir tane mezarlık var oyunda? Ve Brawl Stars gibi bir oyunda neden mezarlık olur? Mortis neden bir tane mezarlık yapar? Orada neler saklanıyor? Mortis'in isim anlamına bakarsak Latince'de Mors'tan geliyor. Ölümden geliyor. Bildiğiniz ölüm anlamına gelen bir tane ismi var Mortis'in. Bu da Mortis'in isminin neden Mortis olduğunu bize oldukça güzel açıklıyor zaten. Ancak Mortis'in ismi Rigor Mortis'ten geliyor bence büyük ihtimalle. Çünkü Rigor Mortis insanın ölümünün dördüncü evresi anlamına geliyor. Öldükten sonra kaslar böyle sertleşiyor yavaş yavaş ve rigor mortis diye bir kelime ortaya çıkıyor. Bir tamlama ortaya çıkıyor. Bu da bizi şu anlama getiriyor. Yavaş yavaş kaslar sertleşiyor rigor mortis olayı yüzünden ve yavaş yavaş sertleştiği için bu kaslar, bu da Mortis'in saldırı hızının yavaş olduğunu bazıları buna bağlıyor arkadaşlar. Baya yavaş bir saldırı hızı var. Rigor mortis de yavaş yavaş gerçekleşen bir olay zaten. Bazıları bunun böyle olduğunu inanıyor. Sizin düşünceleriniz nedir? Bunu merak ediyorum. İki yıl önce Brawl Stars'ın paylaştığı bir tane animasyon vardı arkadaşlar. Bu animasyonda Mortis bir tane bodrum katında duruyor ve elinde bir tane sarımsak tutuyor. Peki elinde sarımsak tutarak bunu ne yapabilir? Yani sarımsaklardan vampirler korkmuyor mu? Mortis gerçekten vampir mi bilmiyorum. Ama Dracula'nın şöyle bir hikayesi vardı. Dracula İtalya'da yaşıyor. Dracula bildiğiniz gibi en ünlü vampirlerden bir tanesi. Dracula İtalya'da yaşadığı zamanlarda sarımsağa karşı bağışıklık kazanıyor. Vampir olmasına rağmen sarımsaktan korkmuyor. Büyük ihtimalle Mortis sarımsağa karşı bağışıklık kazanmış olabilir veya hiçbir şekilde vampir olmayabilir. Mortis Star Park'a taşındığında bütün ölüleri gömmek için kullanılmış, tutulmuş bir tane karakter. Fakat kimse Star Park'ta ölmediği için işleri kesat ve Star Park'ta tamamen sıkışmış durumda. Bir de şöyle bir şey var. Brawl Stars'ın paylaşılan tarihteki ilk animasyonu No Time to Explain animasyonunda biliyorsunuz Colt var, Shelly var, Spike var, Mortis var, Crow var, birkaç tane daha karakter var. O animasyonda Colt ve Mortis'in düşman olduğunu görebilirsiniz. Colt bir tane yere gidiyor, daha doğrusu çöle gidiyor. Çölde Shelly'yi görüyor, Spike'ı görüyor. Brawl Stars'ın her şeyi burada başlıyor. Fakat Colt orada yürürken ilk olarak Brawl Stars'ın kötü karakteriyle karşılaşıyor. Bu karakterimiz Mortis. Yani Mortis Brawl Stars'ın ana kötülerinden bir tanesi. En yani baş kötü diyebiliriz Mortis'e. Mortis'ten Colt'un arasındaki düşmanlık gerçekten çok fazla. Mortis'in en büyük düşmanı Colt. Colt'un en büyük düşmanının kim olduğunu biliyorum ama Mortis'in gerçekten en büyük düşmanı Colt. Ve Mortis birkaç tane animasyonda Belle karakterini ve Colt karakterinin saçlarını topladığı bir tane görüntü vardı arkadaşlar. O görüntüyü bulabilirsem buraya koyacağım. Hatırlamıyorum ama Mortis o görüntüde Belle ve Colt'un saçlarını topluyor. Yani bir nevi onların ruhunu topluyor. Çünkü Mortis'in kelimelerine bakarsanız, Mortis'in wiki sayfasından söylediği şeylere bakarsanız "Your soul is mine" diyor. Yani senin ruhun bana ait diyor. Mortis bildiğiniz ruhları toplayan bir tane karakter. Brawl Stars'ın baş kötülerinden bir tanesi. Brawl Stars'ın en kötü karakteri denilebilir. Yani en iyi karakter olarak tatlı bir karakter ne, ne diyebilirim yani Spike seçebilirsiniz. Spike en azından tatlı ya da Tick seçebilirsiniz. Oyunun en masum karakterlerinden bir tanesi.
Ama Brawl Stars'ın en kötü karakteri bildiğiniz Mortis arkadaşlar. Şimdi ise diğer karaktere geçelim. Bu karakterimiz ise arkadaşlar Chuck. Peki Chuck karakterine neden geliyoruz biliyor musunuz? Hani ben size Mortis İtalya'da yaşamış olabilir demiştim. Dracula karakteriyle alakalı bir şey olarak bunu söylemiştim. Siz de biliyorsunuz. Dracula İtalya'da sarımsak filan. Onlara orayı hatırladınız değil mi? Chuck ise Mortis'in animasyonunda tam Chuck eklenmeden önce Chuck'ın şapkası olarak gözüküyor zaten. Mortis İtalya'da yaşarken Chuck ile tanışıyor. Ve Prison Break adlı Brawl Stars animasyonunda Chuck ve Mortis'in Belle ve Colt'un saçlarını ve ruhlarını topladığını görebiliyorsunuz zaten. Bu da bunu oldukça kanıtlayan bir şey. Chuck ve Mortis en yakın dostlardan bir tanesi. Chuck, Belle ve Colt'la dövüşmeye başlıyor fakat animasyon Chuck'ın onları kovalamasıyla sona eriyor. Ancak burada şöyle bir sorun var. Bu Prison Break adlı Brawl Stars'ın animasyonu diğer Brawl Stars animasyonlarından ve Star Park animasyonundan önce yayınlanmış bir animasyon. Yani Brawl Stars'ın zaman çizelgesine uymuyor. Yani Star Park'ı büyük ihtimalle bu animasyondan aynı zamanda çektiler fakat yayınlanma zamanı birazcık daha geç oldu. Öyle bir şey de olmuş olabilir burada. Bu durumda aslında bu animasyon bize gelecekten gelmiş bir animasyon. Yani bize Mortis'in her şeyi ele geçireceğini Brawl Stars önceden Star Park gelmeden önce gösteriyor. Yani Mortis ileride Brawl Stars'ın hükümdarı olabilir Chuck'la beraber. Şimdi ise hiç aklınıza gelmeyecek bir karaktere geçiyoruz arkadaşlar. Bu karakterimiz ise Buzz. Buzz bildiğiniz gibi can kurtaran arkadaşlar. Ana kostümde bakarsanız Buzz Velociraptor, daha doğrusu nasıl okunuyor bilmiyorum. Su parkında çalışan bir can kurtaran. Kurallara çok önem veriyor. Pek de fazla olmayan yetkilerini sonuna kadar kullanmaktan çekinmiyor diye bir açıklaması var bu karakterin. Sersemletme halatı kullanıyor siz de bildiğiniz gibi. Düşmanları o halatla tutuyor, onlara yapışıyor yani. Sanki onları kurtarıyormuş gibi bir tane halatı var fakat aslında tam tersi. Buzz aslında insanların hayatlarını kurtarmıyor. Karakterlerin hayatlarını kurtarmıyor. Kısa olarak, özet olarak size ben bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İki yıl önce paylaşılan bir tane Brawl Stars'ın animasyonu var. Buzz'ın Star Park'taki su parkı var. Şurada isminde yazılan bir tane su parkı. Velocirapids diye bir tane su parkı var arkadaşlar. Ve burada can kurtaran olarak çalışıyor. Burada şöyle bir olay var. Jesse'nin köpeği suya düşüyor arkadaşlar. Ve Jesse'nin köpeğini kurtarmaya çalışırken her yeri tamamen batırıyor. Yani bir tane robotu kullanmak için bütün su parkını tamamen batırıyor, mahvediyor. Yani Buzz aslında herhangi birini kurtarmaya adanmış birisi değil. Sadece bir tane robotu kurtarmak için bir sürü kişinin canına tehlikeye atan birisi. Yani Buzz'a güvenmeyin. Ve de şöyle bir şey var arkadaşlar. Buzz karakteri gerçekten ilginç bir karakter. Buzz karakterin üstünde dikişler görüyorsunuz. Buzz aslında bir dinozor değil. Buzz herhangi bir insan. Buzz bir tane kostüm. Bildiğiniz Dog gibi bir tane kostüm. Dog da bir tane kostüm, siz de biliyorsunuz. Arkasını çevirin, buradaki şeyi görüyorsunuz. Çarpı işaretini görüyorsunuz. Bunun aynısı Buzz için de geçerli. Yani Buzz aslında bir tane kostüm giymiş birisi. Çünkü Buzz'ın kendi kostümü olmasa, Buzz'ın kendi vücudu olsa arkasında böyle çarpı işareti olmaz ve sanki kostüm giyiyormuş gibi gözükmez. Yani Buzz aslında bir insan arkadaşlar. Peki Buzz neden buradaki su parkını yıktı? Şimdi aklınızda bir soru vardır. Bunun da şöyle bir açıklaması var bize. Buzz kostüm giydiği için, gözlük taktığı için etrafını doğru düzgün görmüyor olabilir. Bu yüzden etrafını doğru düzgün göremediği için bütün su parkını tamamen yıkmış olabilir. Bu da bize bunu gösteriyor. Oldukça saçma bir şey değil mi? Ama Brawl Stars'ın hikayesinde yani Bu şekilde bağdaştırmak lazım. Chuck'tan bahsetmiştik arkadaşlar. Chuck'a bir kez daha gideceğiz. Mortis'ten sonra Buzz'a geçtiğimi biliyorum ama Chuck'a bir kez daha gidiyoruz. Chuck'la ilgili anlatmadığım birkaç şey var çünkü. Chuck'ın oyun içi tanıtımında aynı zamanda şurada arkadaşlar sonuna kadar giderseniz orkestra şefi olduğu yazıyor. Bunun İngilizcesi maestro demek. Ve bu arada Chuck'ın geçmişi gerçekten daha korkunç. Bana göre Mortis'ten daha korkunç bir geçmişe sahip Chuck. Chuck'ın hikayesi şu şekilde. Chuck bir tane animasyonda hayalet istasyonuna gidiyor. Hayalet istasyonuna giderken müzik yapmayı keşfetmek için oraya gidiyor aslında. Daha fazla müzik öğrenmek için o hayalet istasyonuna gidiyor. Tren istasyonuna gidiyor bildiğiniz. Hayaletlerle dolu bir ortama müzik yapmak için gidiyor. Büyük ihtimalle ölülerden birkaç tane müzik öğrenmek amacıyla gidiyor olabilir. Bazı insanlar Chuck'ın tren olduğuna inanıyor. Zaten tren ama yani tamamen tren olduğuna inanan insanlar var. Çünkü süper yeteneğini atınca bildiğiniz gibi direkler koyuyor. Tren gibi etrafta dolaşıyor Chuck. Ancak gerçek birazcık farklı. Buraya dikkatli bakarsanız aslında bu bir tekerlekli sandalye. Bu bir tren değil arkadaşlar. Bu ise Chuck'ın neden orkestra şefi olmayı bıraktığını bize açıklıyor olabilir. Büyük ihtimalle bir tane kaza geçiriyor, tekerlekli sandalyeye mahrum bırakılıyor. O yüzden orkestra şefi olmayı bırakıyor ve hayalet istasyonuna doğru yol alıyor. Ayakta duramadığı için oradaki orkestradaki müzik çalan insanlar bunun hareketlerini zor görüyor. O yüzden bu karakteri şikayet ediyor ve tamamen orkestra şefliğini bırakıyor. Chuck'ın istasyona gittiği ana tekrar gidelim. Chuck istasyona gidince Gus'la tanışıyor. Buradaki hayalet istasyonunda Gus orada çalışıyor. Gus hayalet tren üçlüsünün başka bir üyesi. Fakat Gus'ın hikayesine fazla girmeyeceğim. Bu başka bir videonun konusu. Ancak temel olarak size şöyle anlatacağım. Gus trene biniyor arkadaşlar. Terk edilmiş bir tren yolculuğu yapıyor ve balonları çok seviyor. Animasyonda da şöyle bir olay gerçekleşiyor Gus'ın. Gus'ın balonu elinden kaçıyor. Gus balonu takip ederken tren istasyonuna kadar ilerliyor. Bu hayalet tren istasyonuna giriyor. Hayalet tren istasyonuna girdikten sonra tren Gus'a çarpıyor gibi oluyor. Ama Brawl Stars tabii ki bu açıklamayı sonradan değiştirecek. Birçok insan Brawl Stars'ta Gus'ın şu ana kadar ölü olduğuna inanıyordu. Ve hayaletinin tren istasyonuna dolaştığına inanıyordu. Ancak Brawl Stars bunun açıklamasını aniden değiştirdi. Tam üstüme bakarsanız Gus hayalete o kadar çok benziyor ki görenler genelde öyle olduğunu sanıyor. Yani Gus'ın artık hayalet olup olmadığı belli değil arkadaşlar. Gus önceden Brawl Stars'a göre tamamen hayaletti. Fakat artık Brawl Stars bunu tamamen ortadan kaldırmış. İnsanların aklına birkaç tane soru koymak istemiş büyük ihtimalle. Chuck karakterine tekrar dönelim. Chuck on bir Kasım iki bin yirmi üçte yayınlanıyor. on bir Kasım iki bin yirmi üçten yayınlandıktan yaklaşık iki hafta sonra yirmi dört Kasım'da Chuck yayınlandıktan iki hafta sonra Gus'ın açıklamasını Brawl Stars değiştiriyor. Yani Gus'a bildiğiniz sanki hayalet hikayesini birazcık değiştirerek bize sunuyor. Peki neden Gus'ın açıklaması Chuck yayınlandıktan iki hafta sonra değiştirildi? Yani Gus'ın açıklaması bir buçuk yıl sonra ilk defa değiştirilmiş oluyor. Yani Chuck Gus'tan bir buçuk yıl sonra yayınlandığı için. Brawl Stars neden bunu yaptı? Üzücü bir arka planı olmasını istemediği için mi yoksa oyuna gizem katmak istediği için mi diye soracaksınız büyük ihtimalle. Bunun için de Chuck'ın seslendirmelerine gidiyoruz. Bir replik var, İtalyanca bir şey söylüyor. Attention gibi bir şey söylüyor. Bu dikkat et anlamına geliyor İtalyanca'da. Başka bir repliğinde ise sonraki durak hastane diyor. Yani bu replikleri bir araya getirirseniz Chuck Gus'ı treniyle ezdikten sonra o günün hikayesini anlatıyor bir nevi. Ve başka bir repliğinde ise bu treni acı treni diyor. Chuck trene biniyor, Gus'ı terk edilmiş zannettiği tren yolunda görüyor. Ancak onu gördüğünde artık işler çok geç. Yani Chuck aslında Gus'a zarar vermek istemiyor. Gus için bir sonraki durak artık yok. Peki Brawl Stars neden bunu gizlemeye çalıştı ve Gus'ın açıklamasını değiştirdi, bunu bilmiyoruz. İnsanlar bunun halen hayatta olduğunu düşünüyor şu an. dokuz ay önce yayınlanan Prison Break animasyonuna tekrar gidiyoruz arkadaşlar. Chuck'ın Gus'ı öldürdüğü için hapse girdiğini görebilirsiniz o animasyonda. Fakat orada şöyle bir şey var, hapiste kalması gerekirken ancak animasyon devam ediyor. Ve Altın Kollar Çetesi'nin iki üyesi Belle ve Pearl hapishanenin dışında beliri veriyor ve üçlünün başka bir üyesi olan Sam'i kaçırmak için, Sam'i oradan kurtarmak için hapishaneye gidiyorlar. Yani Sam'i kurtarayım derken aslında Chuck da oradan kaçıyor. Bull ve Chuck da oradan kaçıyor. Chuck'ın neden orada hapiste olduğunu biliyorsunuz ama Bull'un neden orada hapiste olduğunu ben de bilmiyorum ve ben bunu büyük ihtimalle araştıracağım. Başka bir videonun konusu olacak. Chuck hapisten kaçtıktan sonra başka bir animasyonda bütün karakterleri kovalamaya başlıyor. Fakat bundan sonra Chuck'ı hiçbir zaman Brawl Stars'ın animasyonlarında görmeyeceğiz. Peki Chuck'a ne oldu? Brawl Stars'ın hikayesine gidiyoruz tamamen. Oyun içi görüntüler değil, Brawl Stars'ın hikayesine gittiğimiz için oyunu bir kenara bırakın. Chuck kılık değiştirmiş olabilir ve bunu da şu şekilde açıklayacağım. Biliyorsunuz ki Chuck'tan önce Chester oyunu ekleniyordu arkadaşlar. Chuck kılık değiştiriyor ve Chester'a dönüşüyor ve Chester'ın seslerine bakarsanız Chester'ın seslerinde acı treni hareket ediyor diye bir tane seslendirmesi var Chester'ın. Ama Chuck'ın seslerine bakarsanız acı treni diye bir sesi var. Yani büyük ihtimalle Chuck Brawl Stars'ın hikayesine göre Chester'a dönüşüyor ama yani kesin değil. Olması mantıksız bir şey ama bu sesler neden birleşiyor? Neden böyle bir ses benzerliği var bilmiyorum. Ve bir de şöyle bir şey var. Bakın yüzlerine bakın arkadaşlar. Chuck'ın yüzüne bakın. Böyle sivri bir yüzü var değil mi? Bir de Chester'ın yüzüne bakacağız. Chester'ın yüzü de sivri. Birbirlerinin yüzleri çok benziyor. Yüz yapıları çok benziyor. Bu da benim aklıma soruyu getirdi. Acaba Chuck tamamen masum. Chester Chuck'ın kılığına girip Gus'ı öldürüyor. Sonra tekrar kendi kılığına geçiyor. Chester'a geçiyor. Bütün suçu Chuck'ın üstüne atıyor. Bu olabilir. Böyle bir ihtimal var. Ama sorun şu ki Chester bunu yapmış olabilir mi? Evet, Chester bunu yapmış olabilir. Çünkü kendisi bir palyaço ve şaka yapmayı çok seviyor. Şaka yapayım derken Gus'a zarar vermiş olabilir. Neyse, bayağı uzun bir video oldu. Teoriler buradan çıkıyor, şuraya giriyor, şuradan çıkıyor, buraya giriyor. Umarım o kadar bir uzun video olmaz. Şu an otuz üç dakikadır kayıttaymışım. Kendinize iyi bakın. Hiç bu kadar uzun bir Brawl Stars videosu çekmemiştim. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Umarım eğlenmişsinizdir. Ve size iyi günler dilerim. Hoşça kalın, bay bay.